İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İBB ve İSKİ yöneticilerine yönelik gerçekleştirilen gözaltı operasyonlarına sert tepki gösterdi. İmamoğlu, sosyal medya üzerinden yayımladığı açıklamada operasyonların siyasi bir hesaplaşmanın ürünü olduğunu ifade etti. Açıklamasında, "Ne oldu? Boş dosyanı dolduramadın mı? Yine mi aldatıldın?" sözleriyle süreci eleştiren İmamoğlu, bir avuç çıkarcının yalan ve iftira ile boş dosyaları doldurmaya çalıştığını belirtti. İstanbul'un ve ülkenin kaynaklarının peşkeş çekilmek istendiğini söyleyen İmamoğlu, "Allah bu aziz milleti bunların gazabından korusun" dedi. İmamoğlu, gözaltına alınan arkadaşlarının İstanbul'daki kaçak yapılarla mücadele eden, ranta karşı şehri savunan ve büyük depreme hazırlık için gece gündüz çalışan isimler olduğunu vurguladı. Bu insanların Kanal İstanbul gibi projelere karşı durdukları için hedef alındığını söyledi. Yargının bir aparat haline getirildiğini belirten İmamoğlu, Kanal İstanbul'u kime pazarlamışlarsa önlerindeki engelleri kaldırmak için gözlerini kararttılar ifadesini kullandı. Operasyonların milletin iradesine açık bir ihanet olduğunu söyledi. İmamoğlu kararlılığını şu sözlerle ortaya koydu. Ne yaparlarsa yapsınlar boş. Açıkça söyledim ama anlamadılar. Bir kez daha hatırlatayım. Sen birer birer eksilteceğini sanıyorsun ama biz milyon milyon büyüyoruz. Başkan İmamoğlu bütün yol arkadaşlarını sonuna kadar savunacağını belirtti. Bugünler gelip geçecek dedi ve milletin hukuksuzluk yapanları eninde sonunda sandıkta evlerine göndereceğini vurguladı. İmamoğlu açıklamasını aziz milletim diyerek tamamladı ve tüm siyasi parti liderlerini, yüksek yargı mensuplarını ve halkı, devleti çürütenlere karşı ortak mücadeleye davet etti. Milletimiz büyüktür diyerek sözlerini noktaladı.